Gençler merhabalar. Bugünkü konumuz yazım kuralları. Yazım kuralları bayağı uzun bir konu ve Ö S Y M'nin en sevdiği konulardan bir tane. Çünkü her yıl ortalama bir ya da iki soru sorabiliyorlar. Yazım kuralları birinci, birinci özelliğimiz arkadaşlar. Birinci konumuz büyük harflerin kullanıldığı yerler. Madde madde halinde ele alacağız bunları. Birincisi, cümle büyük harfle başlar. Örnek vermek gerekirse öğretmen yazılı kağıtlarını dağıttı. Dikkat edin, cümle büyük harfle başladı. İkinci özelliğimiz, cümle içinde alıntı ve açıklama yapmak için kullanılan yay ayraç ve tırnak işaretinin içine alınan cümle büyük harfle başlar. Yay ayraç ya da tırnak işaretinin içine alınan cümle büyük harfle başlar. Bu romandaki gerçeklik olgusu yay ayracın içine almışız ve N harfini dikkat edin büyük harfle yazmışız. Ne kadar gerçeklik barındırdığı tartışılır. Okuru etkilemiş görünüyor. İkinci örneğimiz Sait Faik, tırnak içine almışız arkadaşlar. Dikkat edin. Yine dünya sözcüğünün D'si büyük harfle başlamış. Ya yay ayraç içine ya da tırnak içine alınan cümlelerin ilk harfleri büyük harfle başlar. Üçüncü özelliğimiz nokta, önlem, soru işaretinden sonra gelen cümlenin ilk harfi büyük yazılır. Nokta, önlem, soru işaretinden sonra gelen cümlenin ilk harfi büyük yazılır. Örnek, insanları iki şey mutlu eder. İki nokta açıklama var arkadaşlar. İnanmak ve başarmak. Bu tür cümlelerde arkadaşlar normalde iki noktadan sonra hem büyük harfle hem de küçük harfle başlanabiliyor. Eğer örnekleme varsa, yani bahsettiğim örnek şu şekilde, iki şey demiş ya, inanmak ve başarmak. Eğer örnekleme varsa cümle küçük harfle başlar arkadaşlar. Ama şu şekilde olsa, mesela zamir iki nokta üst üste zamirin açıklamasını bağımsız bir cümle şeklinde yapsak arkadaşlar, cümle büyük harfle başlar. Zamir isimlerin yerini tutan sözcüklerdir desek, isim sözcüğünün ilk harfi olan i harfinin büyük yazılması gerekiyor. İki noktadan sonra dikkat edin arkadaşlar, hem büyük harfle yazılabiliyor cümle hem de küçük harfle yazılabiliyor.
E sonra ne oldu anlasana. Soru işaretinden sonra gelen cümle kesinlikle büyük harfle başlar. Ya da önlem işaretinden sonra gelen cümleler de büyük harfle başlar. Diğer özelliğimiz, özel isimler, kişi adları ve soyadlar büyük harfle başlar. Özel isimler, kişi ad ve soyadları büyük harfle başlar. Turgut Uyar. Hem isim hem de soy isim arkadaşlar büyük harfle başlar. Mehmet Fuat Köprülü. Yine isim ve soy ismi, soy isminin ilk harfi büyük harfle başlar. Diğer özelliğimiz, kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları büyük harfle başlar. Kişi isimlerinden önce gelen ünvanlar, saygı sözleri ve rütbe adları büyük harfle başlar. Örnek arkadaşlar, Maraşal Fevzi Çakmak. Bir rütbe olduğu için, ünvan olduğu için büyük harfle başlar arkadaşlar. Özel isimden önce de gelebiliyor, sonra da gelebiliyor. Her iki durumda da arkadaşlar cümlenin büyük harfle başlaması gerekiyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yine büyük harfle. Mehmet Efendi. Dikkat edin, özel isimden sonra geldi bu kez. İlk iki örnekte özel isimden önce geldi. Sonraki örnekte arkadaşlar, üçüncü örnekte dikkat edin. Mehmet özel isminden sonra gelen efendi sözcüğü bir ünvandır ve yine büyük harfle başlaması gerekiyor. Ya da Ayşen Hoca özel isimden sonra gelmiş ve büyük harfle yazılması gerekiyor. Not: Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Akrabalık adı olup da lakap ya da ünvan olarak kullanılan sözcükler ise büyük harfle başlar. Ali amcam akrabalık olduğu için arkadaşlar küçük harfle. Erol dayım akrabalık bağı olduğu için küçük harfle. Dayı Kemal ünvan haline geldiği için ve özel isimden önce kullanıldığı için büyük harfle başlaması gerekiyor. Kısaca arkadaşlar, ön, akrabalık bildiren sözcükler özel isimden sonra kullanılırsa küçük harfle, özel isimden önce kullanılırsa büyük harfle yazılır. Özel isimden sonra küçük harfle başlar, özel isimden önce kullanılırsa ünvan niteliği taşır ve büyük harfle yazılması gerekiyor.
Dikkat etmekte fayda var buraya. Sonraki özelliğimiz arkadaşlar, cümle içinde özel ismin yerine kullanılan makam, mevki ifadeleri büyük harfle başlar. Cümle içinde özel ismin yerine kullanılan makam, mevki ifadeleri büyük harfle başlar. Örnek, bu görüşmede vali. Artık arkadaşlar bir makamın yerine, bir mevkinin yerine kullanıldığı için büyük harfle. Normalde vali sözcüğü küçük harfle başlıyor. Ama özel isimsiz kullanıldığı zaman, bir makamın mevkinin yerine kullanıldığı zaman büyük harfle başlaması gerekiyor. Sonraki özelliğimiz, saygı bildiren ifadelerden sonra gelen, saygı bildiren ifadelerden sonra gelen makam, mevki, ünvan ifadeleri büyük harfle başlar. Saygı bildiren ifadelerden sonra gelen makam, mevki, ünvan ifadeleri büyük harfle başlar. Sevgili öğretmenim büyük harfle. Değerli öğrenciler büyük harfle arkadaşlar başlaması gerekiyor. Mektup ve resmi yazışmasın, yazışmadaki hitaplar yine büyük harfle başlar. Sevgili babacığım, canım babacığım yine büyük harfle başlaması gerekiyor. Bu önemli bir özellik arkadaşlar. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Gümüş, boncuk, karabaş gibi hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Millet, boy, oymak isimleri büyük harfle başlar. Örnek Türk, Alman, İngiliz sözcükleri büyük harfle başlamış. Dil, lehçe isimleri büyük harfle başlar. Örnek Fransızca, İngilizce, Türkçe büyük harfle başlar arkadaşlar. Din ve mezhep isimleri ve bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar. Örnek Müslümanlık, Müslüman, Budizm, Budist sözcükleri büyük harfle başlar. Din adamları isimleri ya da din isimlerinden türemiş sözcükler büyük harfle başlar arkadaşlar. Diğer maddemiz arkadaşlar, devlet isimleri büyük harfle başlar. Devlet isimleri büyük harfle başlar. Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan ya da İngiltere, Fransa gibi örnekler büyük harfle başlar arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var buraya. Dünya, güneş, ay isimleri terim değilse küçük yazılır. Yani gezegen ismi olarak kullanılırsa büyük, gezegen isimleri dışında kullanılırsa arkadaşlar küçük harfle başlar. Ay dünyanın uydusudur.
Gezegen olarak kullanıldığı için ay ve dünya sözcükleri büyük harfle başlamış. Yine dünya kadar işim var. Burada abartı anlamıyla, yani gezegen ismi dışında kullanıldığı için küçük harfle başlamış arkadaşlar. Sonraki dersimizde devam ederiz arkadaşlar. İyi çalışmalar.